Arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Ee, ah, ne diyeceğimi anlayamadım. Neyse, bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Hatırlarsanız ee, önceki ilk videom muydu hatırlamıyorum ama iki tane Brawl Stars videom var. Onların birinde bana bayağıdır karakter çıkmıyor demiştim. Ee, ve geçen günlerde bana gelen bedava kutudan, savaş kutusundan ee, Amber geldi arkadaşlar. Ee, o gün çı tabi delirdik yani, çıldırdık demeyeyim. Biraz şey <laughs> olur. Neyse. Ee, bugün Brawl Stars oynayacağız işte. Ben Brawl Pass almayacağım bu arada. Almayacağım. Gerçekten almayacağım. Ee, şimdi hangiyle tek hesaplaşma mı çift hesaplaşma? Ben tek alacağım. Ee, Daryl olmaz. Yok yok, Daryl olmaz. Ee, hangisini alsam diye düşünüyorum. Alacağımı da bulamıyorum. Barley, Barley iyi oynayamıyorum. Emz oynarım belki bir kez. Neyse, bir tane Emz oynayalım bakalım. Evet. Açılıyor açılıyor açıldı. Ama ben bu map'i hiç Emz'de sevmiyorum bu arada ya. Her an her yerden bir kişi çıkıyor. Çok delirten bir map bence. Gerçekten çok delirtiyor. Stu'yu almak için o kadar can atıyorum ki yani. Gerçekten Stu'yu almak istiyorum. Al işte, al işte. Ben bu map'te çıkacağını biliyorum ama ya. Ben bu map'te çok çıkacağını biliyordum. Bu map'te çok çıkıyorlar abi ya. Gerçekten çok fena çıkıyorlar. Arkadaşlar ee, çabalıyorum abone kazanmak için ama gerçekten zor. Yani gerçekten zormuş diyeyim, ne diyeyim. Minecraft videosu attım. İ, izlenmeye devam ediyor yani, birkaç gün önce attım. İki gün geçti sayılır. Ben bu çalılarda dolaşmayacağım bu arada. Neden? Çünkü her an biri geliyor. Edgar, öldüm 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 öldüm, ben G G. Neden? Çünkü Edgar üzerime atlarsa çok tehlike geliyor. Üçüncü olduk. E, tekrar oynamıyorum çünkü ben bunu sevmedim. E, El yok, sekiz bit alayım. sekiz bit alıp oynayacağım. Etrafa hafiften baktım. Hadi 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 yani. Ee, şurada birileri çıkmasına korkuyorum işte. Bu bu map e, ada işgali miydi neydi ismi? E, bu map benim için çok sıkıntı. Her yerden çıkıyorlar çünkü. Bu da beni şey yapıyor işte. Bak mesela orada Edgar var sanırım. Aynen, Edgar var. Buraya geliyordur. Bulaşmayalım. Burada biri var eminim. Evet. Uf, Shelly ile Barley ile kalmak biraz zor. Çünkü Barley atıcı bir karakter zaten.
Shelly'yi alamam. Barley'i alabilirim. Yani düşünüyorum. Barley'i alabileceğim. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır git git. Oh be. Pem. Hadi ya sen de öl artık. Tamam öldü. Şuradan onu da aldım. Allah üç sekiz bitme. Aa, ben de sekiz bittim. Dördüncüyüz. Hiç birinci olamadım ya. Az kupalı karakterim en, en az kupa. Yani gerçekten Emz yani. Cin'le oynamıyorum. Bayağı da Cin'le oynamıyorum. Cin oynayalım bir, biraz. Evet. Açılıyor. Cin oynayacağım. Cin inşallah bu map'te iyidir. Yoksa ben yandım. Gerçekten çok zor ya şu map'te oynaması. Ben çok korkutu, korkutucu bu map. Gelme, gelme, gelme. Sen seni alamaz mıyım be Poco? Alırım bence. Alırım. Alır. Hadi ya, nasıl alamadım ben? Aga be. Fazla farklı bir mod oynayayım. Ee, elmas kapmaca. Nita ile gireyim. Ya da Amber'la da girerim. Ben en iyisi şey şuradan Nita alacağım. Nita yok mu burada? Nita Nita. Şu an artık karakter yazma gelsin ya. Karakter yazayım çıkmıyor. Heh. Nita seçiyorum. Elmas kapmaca. Ee, hadi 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 hadi. Ben... Tamam. Albay Raf'ın map'i var. Ben niye bununla ilgileniyorsam kendim de anlamıyorum. Şu temayı çok seviyorum işte. Kazanacağımızdan emin değilim. Al bakayım. Kazanıcı kazanmak yani biraz zor işte. Kupalar yükseldikçe kazanmak da zorlaşıyor. Kazanma oran, kaybetme oranlarımız gayet yükseliyor yani. Çünkü karakterler artık zorlayıcı. Oy iki yüz kırk beş canım var. Pro Kerim, Pro Kerim beni koru. Ee, bir türlü ayı salamadım. Burada biri var mı burada? Yok. Bunda e, ayıyı nereye atayım? Ayıyı zor bir zamanda atarım. Şimdi işte. Neden? Çünkü biraz zor geçiyor. Şu an alacağımızı düşünüyorum. Ama bu düşünce işte. Tamam hadi hadi.
Tamamdır. Ayıyı bunlar oynasın orada. Al bakayım ayı. Oynarsın o ayıyla. Çekil çekil çekil. Al ayı. Permcim permcim koru kendini Perm. Ee, şurada Shelly olması lazım. Şurada Shelly var. Shelly var. Aynen. Tamam, harika. Barley'in şeyini seviyorum. Oo! Yıldız oyuncu olduk. Keşke yıldız oyuncuya da bir ekstra şey olsa ya. Ee, evet. dokuz bin beş yüz kupayım. Yani yakında şey olurum. on bin olur da şey alırım en azından. Yakında Stu'yu alırım. Eva yirmi Raul. Ha, niye hareket etmiyorsun? Şuradan biri gelecek. Frank Frank ne oluyor Jackie? Oy Colette. Çok kötü geliyorlar. Çok kötü geliyorlar. Oy çok kötü geldi. Önümü patlatıyor bazen bu karakterler. Üzerime gelince. O çok sert geliyorlar. Şuna bak. Yalnız çok fena geliyorlar. Ben size diyeyim arkadaşlar. Böyle Frank, Jackie falan ikili gerçekten güçlü. Oy ucuz atlattık onu. Oha Jackie'ye bak. Tabi bizim alanımıza girmiş. Bizim alanımızda oyun oynuyor. Ne oluyor ya? Allah'ım çok çok şey gidiyor. Çok şey gidiyor. Korkuyorum. Aldım onu da. Öldüm mü? Bakın Frank oldu mu? Frank. Frank oldu mu? Frank ol o ne lan? Ben ne diyorum ya? Hiç dil, dilleri karıştırdım. Frank oldu mu? Oldu mu? Hayır canım seksen dört. Ben canımın farkında değildim. Canımı unuttum ha. Jackie var orada da. Jackie de zor işte ya. En çok elmas da bende. Ölmek büyük sıkıntı olur. Aynen tamam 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 ben direkt saklanacağım. Tamam saklandım. Pek saklanmam sayılmıyor ama. Saklandım ben ya da biraz dövüşeyim. <laughs> Frank geldi. Aa. Oy hayır yenilmeyeyim yenilmeyeyim. Dur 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 dur. Uf. Valla bir tane vursa ölürdüm. Bir tane yani. <laughs> Yüz düşman yok et görevi tamamlanmış. Görev de yapabilirim. Aslında o da aklıma geldi şimdi. yüz doksan sekiz görevlere bakacağım. Ödül avı. Ben Daryl'ı seçiyorum. Ödül avı var mı? Ödül avı. Günün adayıymış. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Bu nasıl bir map? Neyse güzel yine de işte. Sunset Undertale oyuncusu. Uf, ben de sandım birkaç tane daha adam getirmişler sandım. Allah'ım yarabbim, çıldırıyorum ya. Frank olması iyi oldu. Gerçekten iyi vuruyor ama işte şey sıkıntısı var. Frank durak duraklatarak vuruyor. Durak duraklatarak nasıl konuşulacak ya? Benim daha çok işim var yani Türkçe ile ilgili. Türkçe'ye oy double kill oldu. Alamam. Tera'yı yakından almak çok zor oluyor ya. Ben ölecekmişim gibi öldüm. Aa, ölmedim. kırk iki can. Al. Oy, aynı anda öldük. Mavi yıldız onlarda. Tıknaz Daryl, Tıknaz Daryl. Allah'ım ya Rabbim, sıkıştık. Bunlar bizden çok ya. Şimdi çok diye dalıp gitmememiz lazım. Öncelikle. Yani böyle kendimizi salmamamız lazım. Saldıkça gidiyoruz zaten. Ya o da ölmüyor ama on sekiz canla. Sinir oluyorum. Gel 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 gel. Sen sen can atıyordun. Allah nasıl gittim? Çok güzel gitti ya. Ama bir şey diyeceğim. Yenildik sanırım. Sanırım öyle. Evet, sanırım öyle oldu. Şu an öyle olmuş olabilir. Gayetten doğru da söylüyor olabilirim. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Ay çok vuruyorsunuz. Allah'ım. otuz beş, otuza otuz beş. Arada beş fark var. yedi fark var şimdi. Şimdi verdim. Hadi bakayım. Tamam. otuz altı otuz yedi. Şu Tera'ya uçsam yok, yanlış yaptım. Yok yanlış. Yanlış yanlış. Gitti bu el gitti. Gitti tamam. Neyse en azından kupa kaybetmiyorum değil mi yani? Tamam, kupa kaybetmiyorum. on beş düşman yok. Cat de tamamlanacak yani. Tamamlanacak işte. Hadi bir el daha, bir el daha, bir el daha. Oy. Stu şu an e, en sevdiğim karakterlerin arasına girmiş olabilir. Gerçekten yani yalanım yok. Stu en sevdiğim karakterlerin arasına girdi. Dur bakayım. Ay, hoş geldin Poco. Poco Poco Poco. Oradan da kaçış yok Poco. Hadi, hadi alırım aldım. Çalılıkla saklanacağım. Şimdi ta çalılıkla saklanacağım. Biz yükseğiz şu an. Gel bakayım. Evet. Mortis alamayabilirdim. Geri giremiyor muyum? Burada bir doğacak. Yok ya da ya. Tamam, buradan bana kimse vuramaz. Ya Tara ulti buraya mı atılır kardeşim ya? Neyse.
Tara'yı yakından öldürmek zor işte. Ana nereye gittim? Aa, map'ten çıktım. Düştüm yerden çıktım. Gel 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 gel. Aldım. Poco beleş kill. Kaç kaç kaç. <laughs> Nasıl kaçtım ama. Yo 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 ben fake yedim. Aa ne var onlar oldu ya. Gel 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 Mortis alayım seni. Harika gidiyorum, harika gidiyorum. Mortis'i alamıyor musunuz? Bana söyleseydiniz ben alırım en azından. Hay efsane kaçtım. Efso kaçtım. Hadi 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 hadi. Hadi. Oyun kendine can bastı. Oha can basmışken yendim. Ee, şuraya uçsam tamam. Harika yaptım. Ya ölmek istemiyorum. Tamam biz yendik. Kesin yendik. Eminim bundan çünkü arada bayağı fark var yani. Ben ölmemem harika oldu. Daryl bu map'te iyi oldu bence. Gerçekten iyi oldu. Çok yararlı oldu. Bence görev tamamlandı. Aynen dediğim gibi. Görev tamamlandı ve yeni bir yer. Arkadaşlar şimdi taktik yapacağım. Taktik yapacağım. Ya doğru mudur ya? Bakın bunda kesin yüzde yüz efsanevi ya da gizemli çıkıyor. Eminim. Eminim. Hadi bakalım. Öncelikle çıkmayan karakterimize beş kez tıklayalım. Ben hepsine tıklayıp geliyorum. Evet sonra ise e, eğer e, şu varsa sizde şu gördüğünüz şuna tıklıyorsunuz şey. Ad rengimiz kırmızı oluyor buradan. Sonra e, buradan istediğiniz karakterin birine üç kez tıklıyorsunuz. Ben valla Byron'la Leon istiyorum. üç kez tıklıyoruz. Sonra hadi bakalım ya. Taktik mi o da emin değil de. Karakter çıkarsa kesin taktik. Yok çıkmadı. Siz bunu uygulamayın. Hatta yani uygulamaya bırakın. Ee, hiç dokunmayın bile bu taktik. Bu taktik asla işe yaramıyormuş anladım. Anlamış olduk. on taş var sıradakinde. Ee, hadi bakalım devam edelim. Son bir el atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Tamam mı arkadaşlar? Ee, Albayraf. Hangi mod seçsem? Ee, günün kazananı seçelim. Bakalım. Map'e de bakmadım ya. Map nasıl, map nasıl, map nasıl, map nasıl arkadaşlar? Map nasıl merak ettim. Dur. Dur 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 şuna dalayım. Arkadaşlar şu maçı yenip geleyim en iyisi ya. O zaman da videoyu bitiririm zaten. <sighs> Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Böylelikle bana destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Haydi eyvallah arkadaşlar.